Pilav alsaydın hayatım ya.
İstemiyorum.
Peki. Salatadan da alalım. Salata çok güzel görünüyor salata. Hayatım bak fasulye var. Pilav.
Açık büfe bu kadar mıymış Selami?
Neden hayatım? Bak her çeşit var.
Peki biz niye görmüyoruz o zaman?
Niye anneciğim? Bakın pilav, salata, fasulye, pilav, salata, fasulye.
Aa, anne bu dünkü yemek değil mi?
Evet kızım.
Dünkü yemek mi?
Selami, bunlar dünkü yemeklermiş. Görüyorsun değil mi bizi getirdiğin yere?
Ee, anneciğim daha dünün üzerinden pek bir şey geçmedi ki. Sadece bir gün geçti. Biz evde de yiyoruz dünkü yemeği.
Burası ev mi Selami? Ya bozulduysa? Bir dakika bakar mısınız?
E, Dominik Bey bir saniye, Gönül Hanım size bir şey soracak.
Snack bir şeyler var mı burada?
Ee, vallahi ne yalan söyleyeyim, geceleri biraz sivrisinek oluyor.
Atıştırmalık diyoruz çocuğum. Snack, snack.
Atıştırmalık mı? Kara sinek mi?
Ay çıldıracağım şimdi.
Alışırsınız, alışırsınız.
Bakın alışırsınız dedi.
Selami!
Selami!
Bak Hülya, herkes yemeklerine bayılıyor. Hapur hapur yiyor.
Şu andan itibaren hiçbir iş yapmıyorum Kadir, tatildeyim.
Hülya!
Patron, bu bebek altına yaptı galiba.
Altına mı yaptı?
E, altına yaptıysa götür annesine ver temizlesin.
Olur mu öyle şey Hülya? Babysitterlik görevimizi aksatmamalıyız. Bu çocuğun altını temizlemeliyiz.
Ben temizleyemem, çok pis kokuyor.
Ver şunu bakayım. Eh, Hülya!
Hayır Kadir.
Ama neden Ceren'in altını temizlemiştin Hülya?
O Ceren'di, kızımızdı.
Aşk olsun Hülya. Çocukları sevmeliyiz. Onları ayırt etmemeliyiz. Onlar bizim geleceğimiz. Onların altını temizlemeliyiz. Al Hülya.
Al, şerefe.
Dost. Sen bir ayısın Tolga. Ay yeter, bakma artık.
Bana bak Efecan. Zaten sana uyup asılsa börtü böceğin arasına geldik. Ya bari bırak da bir iki kız tavlayalım ya. Allah Allah.
Ya patron, Ramiz Bey'i uyandırayım mı? E, sonra yemeğe kaldırmadınız diye bize kızıyor.
Saçmalama Dombili Baykuş Hasan. Zaten yemekler bitmek üzere. Şimdi hepsini yer bu.
Ama adam açlıktan ölmek üzere. Kaç gündür bir şey yemiyor.
Bir şey olmaz. Al şu suyu, dök ağzından içeri. İnsan uzun süre sadece su içerek de yaşayabilir. Hadi yürü, yallah.
İşte Selami'nin bizi getirdiği beş yıldızlı tatil köyü. Şuraya bak, yemekte müzik bile yok.
Evet ya, animasyonu geçtim bari müzik olsa. Bu ne böyle kuru kuru?
Ben müzik yaparım size hayatım.
Saçmalama sen.
İyi akşamlar, hürmetler. Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. <clears throat> Buyurun Selam Bey.
Kadir Bey, hani bizim müziğimiz? Lütfen hemen çabuk müzik yapın. Canlı müzik yapın.
Derhal efendim. Hayda. Müşteriler arttıkça talepleri de artıyor. Ya ben şimdi nereden bulacağım sana canlı müziği? Rezil ettin bizi.
Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımdan, köşeyi döner kaybolur başında yorgunca. Makinalar biter gibi batar her gün kalbine, güldürecek elleri her gün ekmek derdinde. Oysa yatağında bile
Du hast mein Motorrad kaputt gemacht und du hast mich verarscht, dass es hier Bodrum ist.
Ya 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 ya, ich komme, schnell, schnell, schnell. Arkadaşlar bir dakika. Sevgili Hans Herrhausen die Binder özel bir parça istiyor. Bodrum Bodrum. Şimdi onu çalıyoruz.
Tamam patron.
Nasıl anlatsam, nereden başlasam?
Canlı müzik dediğim bu muydu Selami?
Nesi var hayatım? Çocuk ne güzel çalıyor bak, oynuyorlar da.
Harika.
Biraz duygu.
Of, uyuyamıyorum Selami.
Ne oldu hayatım? Senin de mi gazın var?
Saçmalama Selami. Odada sinek var.
Olur hayatım olur. Yazlık yerlerde olur.
Bu adam gibi bir yere gitseydik sinek minek olmazdı Selami. Yem ettin bizi sineklere.
Ama anneciğim adam gibi yerlerin adam gibi sineği olur. Yani böyle koskocaman olur. Isırdı mı kopartır yani.
Selami.
Efendim hayatım.
Saçmalama.
Aa, aa!
Ne oldu anne?
Ay, yılan gördüm.
Ay, saçmalama.
Yılan, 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 yılan.
Yılan mı? Yılan mı? Hani nerede?
Şuradan, şuradan geçti şöyle, şöyle.
Anneciğim sakin ol. Yoktur burada yılan falan.
Gördüm.
Neyse canım, e, yuvasına gidiyordur herhalde. Hadi hayatım biz yatalım.
Vallahi bak biri kapıda durmazsa kesinlikle uyuyamam ben.
Girmez anne, merak etme lütfen.
Hayır, Selami kapıda nöbet tutsun.
Bütün gece.
Evet, bütün gece. Bizi bu yılanlı yere sen getirdin, nöbeti de sen tutacaksın.
Sana kolay gelsin Selami.
Hayatım.
Oğlanı ver de yatırayım Selami. Çocuk uykusuz kaldı. Gel. Gel bebeğim.
Hayatım!
Efendim Selami.
Hayatım ben ne yapacağım tek başıma şimdi ya?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun sen burada?
Deniz tarafına ben yatacağım.
Yok ya, niye deniz tarafı sen yatacaksın?
Çünkü canım öyle istiyor.
Bana bak, deniz tarafı ben yatacağım.
Ya önce ben kaptım Kara Fatma.
Ya bana bak, Kara Fatma deme yoksa fena
Ya dur be Kara Fatma it olur. Kara Fatma ay otur ötüyor. Ay, Kara Fatma it olur. Kara Fatma it olur.
Yılan! Yılan! Nereden kesmeli? Nereden kesmeli yoksa sokacak beni.
Ne oluyor be kardeşim? Ne oluyor burada ya?
Tatil köyünde yılan var kardeşim, yılan.
Ne?